Voider'i de atak, o da çok yüksek seviyeymiş. <laughs>
Aha mis gibi şimdi. Lan hook yok. Default derken de bunu demiyordum. Hook'u açaydım bari.
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Ne demek yok? Sokarım. Oğlum default'suz bu muydu ki?
<laughs> Asiktir map'in altına düştüm.
Oğlum bu yavaşlık ne lan, az öncekinden sonra çok garip geldi bu.
Polat diğer el birazcık yükselt.
Tamam.
Ve hook'u getir.
Patch notlara yazarım.
Hooksuz olmaz. <laughs> Update gelsin bir. Ufak çaplı.
Ali Gutor geldi.
Ah. Aray tek sen biliyorsun. Salla böyle.
<laughs> Tamam.
Ya çocuğun bir canı kaldı, bu nasıl oldu ya?
Ya arkamda doğup duruyorlar ya.
Lan E iki olmayınca da harbi değişik geldi. Oyun bir de yavaş. Harbi C S'ye çevirdin oyunu oğlum, bu yavaşlık ne?
O köy maçı neydi oğlum? Gidelim.
Ne yapıyorsun ya? A W P ile dönüp duruyor.
<laughs> Ananı satayım, ikisini aynı anda öldürdüm. Abi hep oynayan gayler de yani.
Yani canları iki yüz demiş canı.
Aa yerde Minecraft kılıcı falan düştü, ne oluyor oğlum?
Dülü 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 dülü.
Ne oluyor lan? Dülü dülü biri bir şeyler ağlıyor.
Oo.
Ha tabii. Ah lan.
İyisin tabii.
Adam ağzımın içinde doğdu ya. Oğlum shift'le hızlı gidiyormuşuz ya lan. Vay anasını.
Bilmiyorum. <laughs>
Vallahi bilmiyordum. Oğlum zaten hızlıyız diye ben böyle bir şey keşfedemedim ki.
Neyle? Shift'le mi? Ana ben de bilmiyordum.
Yok he.
Oha, unuttuk biz söyle.
Shift'le yavaş yürünür oğlum şimdi. <laughs> Ya A W P ile havada vuruyor ya. Tipe bak.
Aha, görüyoruz.
Aa!
Nasıl tek atmadı abi? yüz yirmi beş vurdum.
Zırh almış demek.
Öf, öf mü getirdiniz abi abi?
Otomatlar nerede ya? Hah buldum bunu.
Benim
Al ya.
T V'de.
iktidarımda iki yüz oluyordu karşıma abi. <laughs> Ben nasıl abi?
Sen iktidarda değilsin o zaman, ne diyeyim?
Bak ya.
Polat. Benden uzak dur.
Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Bana oy verirseniz A K'nin hasarı yüz olacak.
Kaç ki?
Ya gene arkamdan gelmiş ya, o kadar yer var mı hep dedik ya.
otuz dört. <laughs>
Ya bu git. Sen bizi koruyacağım, biz bir seni koruyacak. Bir git ya.
Ah.
Ali!
İlk defa öldürdüm bu map var ya.
Ya yok, adam öldürüyordum da.
Ha.
Geldin.
Hı?
Şey, şeyler de satın alıyoruz burada.
Hayır.
Ne haber Ali?
Team yapıyor ha Plumix falan. Odadan yasaklı.
E,
Siktirin gidin.
Geber lan.
biz bile team yapmıyor arkadaş.
Harbiden Ali Ali beni arası yaptı burada. <laughs> elli kere öldürdü beni.
Ben sineği al.
Eğilme tuşu yok değil mi bunda?
Yok.
C T R'de ise yoktur.
Karakterin modeli bile yok ama eğime tuşum arıyorsun.
Ee, <laughs>
Arkamdan öldüren ölmesin.
Oyundan niye dalga geçiyorsun ki kardeşim? Gayet nezih bir oyun.
Ya oyunu ikonik yapan da o zaten.
Şerefsizim Valorant'tan daha çok zevk alıyor.
<laughs>
Unut artık öyle birisi yok.
Benim işime geldi. Ben zaten sildim.
Ali'ye ne savaşacaksın mı?
Açarım bana bitince.
Adam Valorant içeriği üretiyor.
Dört ay şeyi var.
Yani.
dört ay kafa dinlemece.
Ah be.
Oğlum alışveriş nereden yapılıyor?
Bu arkamdan kim yarım saat benim vurmaya çalışıyor?
Seni biri vurmaya çalışıyordu, ben onu öldürdüm. Arkandaydı.
Ah lan. <clears throat>
Pompalıyla bir sıktı, yirmi beş canım kaldı anasını satayım. Evet.
İktidarımda A W P'nin hasarı bir.
Evet.
İktidarında Ali'yi anlıyoruz mu?
Oğlum iktidar sensin zaten.
Ve şimdi seçim yaklaşıyor. Belki gideceğiz.
<laughs>
Ben iki dakika.
Parti. <laughs> Oy. O tünelde ikimizden biri miydi arkamdan vuran?
otuz bir iki de almışım, ilk kez alışveriş yapıyorum. Dur.
Böyle tünelde katliam yarattım da. Bu ne lan? Laglı.
Aa ölmüyor.
E ölmüyor, onu atsana.
Oğlum bazıları iki bin altı yüz, iki bin altı yüz elli pingi var çünkü.
Kopmuş.
Ne bunun adı?
Hemen banlayalım.
Kickledim.
Holigatis.
Adam gitti o.
Devlet
O, o
O oyuna,
çalışmıyor.
kalsın bak. Adamın profil resminde
oyuna nasıl girebildi ki zaten?
Ace atıyordum ya.
Holigatisi ölmüyor.
Aa alışveriş yapıyor biri utanmadan.
Çok iyi lan adam.
Kimmiş o utanmaz. Ben ne yapayım şuradan hemen bir. Hızımız az kalmış. Can da al.
Allah'ım yarabbim, çocuğu beni yanından al. Tek atıyor ya. Bari ki ikinci liste bir kere de biz de oynayak biraz. Ah be Polat.
<laughs> Ali biter.
Ah be Polat.
Ee,
Bu kadar. Ah be Polat.
<laughs> Neyse o kadar. Ali altmış kill almış oğlum, bu ne? Eleman sıçramayı fulllemiş. O nasıl bir yükselme ya?
Burada da sıçramayı fullemek saçma ya bence. Bu kim?
<laughs> Ya pompa yedi canı kaldı ya.
Kardeş. Ah be lan geliyordum ha.
Harbi iyi gelmişsin ha öyle.
Ah be.
He?
İyi gelmişsin ya.
Ee, yirmi fark kaldı.